Merhaba anne babalar. Bugün minik yavrunuzun tuvalet eğitimi macerasında size yardımcı olmak için buradayım. Bu süreci kolay ve başarılı kılmak için adım adım bir rehbere birlikte bakalım. İlk olarak bebeğinizin hazır olduğundan emin olun. Fiziksel olarak mesanelerini biraz kontrol edebilmeliler. Örneğin daha uzun süre kuru kalabilmeliler. Davranışsal olarak tuvalete gitmeleri gerektiğinde işaretler gösteriyorlarsa veya yetişkinleri taklit ediyorlarsa bu iyi bir göstergedir. Ve iletişim çok önemli. İhtiyaçlarını basit kelimelerle ifade edebiliyorlarsa doğru yoldasınız. Zamanlama her şeydir. Çocuğunuz için stressiz bir dönem seçin. Yeni bir kardeş veya ev taşıma gibi büyük ailevi değişiklikler sırasında başlamaktan kaçının. Sonra, doğru lazımlığı seçin. Küçük, rahat bir lazımlık veya klozet adaptörü büyük fark yaratabilir. Çocuğunuzun boyutuna uygun, güvende hissetmelerini sağlayacak bir tane bulun. Rol model olun. Çocuklar bizi izleyerek öğrenirler. Onlara tuvalet rutinini gösterin ve bunu günlerinin tanıdık bir parçası haline getirin. Günlük bir rutin oluşturun. Yemeklerden veya uykulardan sonra gibi belirli zamanlarda onları lazımlığa oturtmayı deneyin. Bu ne zaman gitmeleri gerektiğini anlamalarına yardımcı olur. Küçük zaferleri kutlayın. Başardıklarında onları övün veya küçük bir ödül verin. Ama bunu doğal yapın ve abartmayın. Sabır ve tutarlılık çok önemlidir. Her çocuk kendi hızında öğrenir. Bu yüzden sakin ve destekleyici olun. Baskı veya cezadan kaçının çünkü bu ilerlemeyi geciktirebilir. Ve son olarak, gece eğitimi konusunda sabırlı olun. Çocukların başlangıçta yatağı ıslatması normaldir. Zamanla bunu öğrenecekler. Unutmayın, tuvalet eğitimi bir maraton, sprint değil. Çocuğunuz için güvenli ve teşvik edici bir ortam sağlayın. Başaracaklar. Bu rehberi faydalı bulduysanız daha fazla ebeveynlik ipucu için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.